Mahya Işıkları'na hoş geldiniz. bin sekiz yüz altmış dokuz yılının Ramazan akşamında Darülfünun'da, üniversitede her Ramazan akşamı halka açık sohbet düzenlenirdi. Ramazan sohbetleri. Ve bu sohbetlere her akşam bir bilim insanı konuk olurdu. Kimler yoktu ki? Örneğin Tahsin Efendi bir akşam su konusunu anlatırken halka, bir başka akşam astronomi hakkında bilgiler sunuyordu. Aziz Efendi ısı kaynaklarını anlatıyordu. Sonra bir başka Ramazan sohbetinde iklimlerden bahsediyordu halka. Mehmet Münif, ilk bilim dergisini çıkaran Mehmet Münif Paşa, sanayinin gelişmesi konusunda halkı aydınlatan Ramazan sohbeti düzenlemişti. Tevfik Efendi de makine konusunda bilgi veriyordu ve bütün bir Ramazan bilginin ışığıyla aydınlanıyordu. İşte biz de Mahya Işıkları'nda yüz elli dört yıl sonra yeniden bu sohbetleri gündeme getiriyoruz. Her Ramazan akşamı çok değerli bir bilim insanını konuk ediyoruz. Bu akşam mimarlık tarihi, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı konusunda uzman, yine on parmağında on marifet çok değerli bir bilim insanı konuğumuz Profesör Doktor Çağatay Seçkin. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi kentsel e, tasarım denilince hemen tabii benim aklıma, bütün izleyicilerimizin aklına geldiği gibi yaşadığımız bu acı deprem sonrasında deprem bölgesindeki kentlerin yeniden tasarımı geliyor. Nereden başlanmalı? Ne demek bu kentsel tasarım? Nasıl yeni bir kent tasarlanır? Var olan bütün o kültür mirasının üstüne bir kent yeniden nasıl inşa edilir?
Ee, bendeki cevabı çok kısa. İnsanla. Önce önce gerçekten e, insanla bir araya gelmeyi kavramamız lazım.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunun çok güzel bir örneği var. Aslında pek çok kişi şu anda kullanıyor ama ben e, bizzat e, kendisini de dinleme fırsatı bulduğum için yıllar önce onunla başlamak isterim aslında. Şili'de iki bin on yılında yaşanan deprem ve e, Şili'yi hay- hayata geçiren, oradaki depremden sonra kenti tasarlayan mimar Alejandro Aravena.
Evet. Hmm.
E, kendisi de dinlediğimiz zaman, sonraki sohbet etme şansı bulduğumuz zaman da konuştuğumuz şeylerden biriydi bu konu. E, iki bin on depremi sonrası biliyorsunuz sekiz nokta sekiz galiba, öyle bir şiddette büyük bir deprem.
Çok büyük bir depremdi.
Arkasında ciddi bir tsunami, beş altı metre dalga boylarını bulan bir tsunami geçiriyor Constitución şehri. E, o şehirden sonra e, şey, e, hemen yetkililer bir araya geliyorlar ve bu mimara diyorlar ki senin yüz günün var. Bu şehirde bir şeyleri ayağa kaldırmamız lazım. E, orada yapılan yöntem aslında bence en doğru yöntem gibi gözüküyor. Ne yapıyorlar? Hemen halkla bir araya geliyorlar. Yani bizim topluluk tasarımı dediğimiz konuya geliyorlar. Orada esasında bir takım sorulara yanıt bulmak amacında değiller. Kendisinin tabiriyle E, esasında doğru soruyu sormayı bulmaya çalışıyorlar. Yani onun için bir zaman yok çünkü böyle uzun süreli böyle topluluk tasarımları yapmak değil ama onun için önce bir insana ulaşmak, insanla bir kere neye ihtiyaç var, neler yaşadılar, ne gibi durumlar var onları bir öğrenmek ve insanla, yani orada yaşayacak kişiyle başlamak lazım. Mesela oradan gelen en önemli şey, demişler ki burası da bizim coğrafya ve nehirdir bizi belirleyici olan unsurlar ve biz onlarla yaşıyoruz. Aynı şey bizim kentlerimiz için de söz konusu. Yani e, Şili örneğinden hareketle çok detaylı bir örnek ama o kadar detayına girmeye gerek yok. Çünkü half a house dedikleri yarım ev modelini getiriyor. İşte insanlara kısa sürede nasıl ev yapılabileceğini ortaya koyuyor.
Yarım ev modeli nedir hocam? Çok tartışıldı bize de, bu gündeme geldi de tam olarak nedir yarım ev modeli?
E, e, yarım ev modeli şu, kendisine belli bir bütçe veriliyor. Oradaki tabii bu tartışmalarda esasında oradaki sosyoekonomik durum da ortaya çıkıyor. E, bu bütçeyle bir takım evlerin yapılması lazım. E, siz bir anda böyle e, bilinçsiz bir şekilde bir dolu yapı yapmaya kalkarsanız hem çok maliyetli olacak hem de herkesin tale- ihtiyaçlarına karşılık vermek mümkün olmayacağı için daha sonradan devam...
Bir dayatma mı olacak yani, değil mi? Bir yerde insanlara işte artık buralara gireceksiniz gibi bir dayatma olacak.
E, e, tabii, tabii. Evet. İşte onun için insanla demiştim. Yani insan bence en önemli unsur. Bir kere her insanın, her ailenin farklı ihtiyaçları var. Her yörenin, her bölgenin farklı ihtiyaçları var. Bu yarım ev modelinde bir kısmını, minimum yaşama koşullarını sağlayacak kısmı bir kere inşa ediyor. Geri kalan kısmını da inşa edilebilecek bir halde teslim ediyor. Zaman içerisinde o ailenin ihtiyaçlarına göre inşaat süreci devam ediyor ve tamamlanıyor. Tabii belli kontürler içerisinde bu kalıyor. Ee, ve minimum bütçeyle en e, akılcı bir yatırımı yapma şansı oluyor. Bu sadece bizim fikrimiz değil. Zaten Pritzker ödülünü de kazanmış bir mimardan bahsediyoruz. Bu dünya çapında da bütün e, bu konularda çalışan insanlar tarafından başarılı görülmüş bir örnek. E, ifade ettiğim gibi çok sayıda çalışmaları var bu konuda mimarların. Ama en doğru şey bir kere insan. İnsandan sonra e, ta şeye kadar gidiyor esasında aklım, Vitruvius'a kadar. Bu Vitruvius'un on kitabında yazanları hatırlarsanız işte nerelere ev yapmamız gerekir? İşte yükseklere ev yapın. E, mümkün olduğu kadar işte temiz havasından tutun şeye kadar nerelere yerleşilmesi gerektiği ta milattan önce birinci yüzyıldan beri insanoğlunun tartıştığı bir şey aslında.
Çok doğru.
Ee, yani bunlara bakmak lazım. Her bölgenin iklime, esasında yükseklere yer yapından daha önemlisi bence iklime uygun, coğrafyaya uygun tasarım yapmak gerekiyor. Zaten bu Kahramanmaraş depremi bölgesinde etkileyen depremde de gördüğümüz şey aslında yıkılan evlerin çoğunun tarım yapılması gereken arazilerde konuşlanmış olduğunu, sıvılaşma neticesi çoğunun yıkıldığını görmüş olduk. Aslında işte bunlara dikkat ederek evleri doğru noktalara yaparak doğru şekilde tasarlarsak kentlerimizi doğru planlamış oluruz. Tabii bunun için de
Kültür hafızası burada devreye giriyor değil mi?
tabii, tabii ki, tabii ki.
O her topografyanın ve iklimin belirlediği farklı coğrafi alanların kültürle e, insanları barındıracak yapılara dönüşmesi.
Aynen.
Yani bugün e, Karadeniz'e baktığımızda ya da İç Anadolu'ya ya da Ege'ye farklı mimarileri görüyoruz.
Tabii.
Bunlar göz ardı edilmemeli değil mi?
Edilmemeli tabii ki. Yani e, ifade ettiğim gibi bir, bir kere bu temel öğretiler. Yani insanla başladık, insanı dinledik, insanın ihtiyaçlarını belirledik. Sonra sizin ifade ettiğiniz gibi bütün o coğrafyanın kültürel verilerini toparladık. Coğrafyanın yine iklimle ilgili bütün özelliklerini masaya yatırdık. Ondan sonra zaten en doğru olanı bulabileceğiz diye düşünüyorum. Bir de orada tabii biraz önce esasında satır arasında söylediğiniz bir de kültürel miras var orada. O kültürel mirasın da doğru şekilde diğer nesillere aktarılması gerekir. Mesela Hatay örneğine baktığınız zaman Hatay'daki o katmanların çoğu zaten depremlerle oluşmuş, üst üste gelmiş katmanlar.
Üst üste gelmiş zaten.
Bunlar e, kanımca diğer Anadolu şehirlerinde de var. Yani Kahramanmaraş'ta Hititlerin önemli bir şehri olarak bilinen bir şehir. Bu ve şeyden sonra, deprem sonrası bunların çok daha titizlikle incelenmesi ve bu şekilde bir yol haritasının belirlenmesi bence faydalı olur.
Peki yeniden e, inşa ederken bu kentleri e, en çok neye dikkat etmeliyiz? Başlangıç noktası ya da ne olmalı? Nereden yola çıkmalıyız? Örneğin ben kendimce ben e, bir kentte yaşam alanı oluşturmak en büyük kültür mirasını önemserim.
Hı hı.
Yani e, müzeleri, kültür merkezlerini, e, tiyatro sahnelerini bunları merkeze koyarım.
Tabii tabii tabii. Çok önemli. Çok iyi.
Kalbi çünkü bence kentin meydanlar, e, doğayla iç içe olması.
Evet. Aravena'nın mesela o örneğinden yine siz söyleyince aklıma gelen bir nokta var.
Önemli bir belge bu ama doğru.
Mesela halkla bir araya geldiğinde halkın ilk isteği diyor ki bizim kamusal alanlarımız yoktu. Bizim toplanma alanlarına, bizim yeşil alanlara ihtiyacımız var. Bu halktan gelen talep ve mesela önceliğin birçok konu tartışılırken mimari veya mühendislik çözüm olarak bir dahaki sefer tsunami geldiğinde nasıl konur, korunuruz mühendislikçe çözmeye çalışırken sosyal bir cevap geliyor ve onun cevabında diyorlar ki biz buraya bir kamusal orman yaratabiliriz. Hem yeşil alan ihtiyacını karşılarız, hem insanların nefes alacağı, soluk alacağı, bir araya geleceği bir nokta oluştururuz. Böylece öyle bir afetle yine karşılaştığımız zaman o yeşil alan, o orman bir bariyer, bariyer oluşturur. Ve doğrudan ne yapıyor bu? Kentin tasarımını etkiliyor. Sahil boyunca giden bir orman hattından, yeşil hattan bahsediyorsunuz. Kenti geriye çekiyorsunuz yapı stoğunu ve ön tarafta bir yeşil alan oluşturarak kendinize bariyer oluşturuyorsunuz ama bunun altında yatan sebep başka türlü bariyerler de oluşturabilir. Mesela New Orleans'ta e, Katrina kasırgasında o kadar sıkıntı yaşanmasının nedeni su seviyesinin yüksekliği karşısında levilerin, yani suyu tutan e, şey, mühendislik çözümlerinin yeterli gelmemesi. Fakat bu e, orman fikri halkla tartışılarak oluşturulmuş ve düşündüğünüz zaman da e, böyle bir dalga geldiği zaman o ormanın iyi bir set olacağı ve hem halkı hem şehri koruyacağı konusuna tartışarak ve
Sizi dinlerken İstanbul'da beklenen deprem geliyor aklıma. Peki öyleyse biz bu kıyılara, Marmara Denizi'nin kıyılarını, ormanlık alanlarına dönüştürmeliyiz bir an önce.
Ya evet, İstanbul aslında e, tabii tabii bence İstanbul e, şanssız bir şey değil e, bu konuda.
Böyle bir şansımız var mı?
Yeter ki doğru adımları atalım. E, beş milyon dört yüz bin, beş milyar dört yüz bin metrekareden, dört yüz milyon metrekareden bahsediyoruz.
Bir ülke.
E, evet, böyle bir metrekare içerisinde e, bizim yüzde kırkımız iki dört yüz falan e, ormanlık alan hala ve kuzeyde. Şu anda yedi buçuk metrekare kişi başına düşen yeşil alan miktarı. Fakat esas hikaye o değil. Çünkü bu yeşil alanları artıran Sarıyer var, Beykoz var, kuzeydeki ilçeler var. Fakat güneye geldiğiniz zaman esas depremin tehlike oluşturduğu, yapı stoğunun çok yoğun olduğu bölgelerde, yani ilçe ismi vermeye gerek yok ama herkes tahmin edecektir.
Evet.
Bütün güneyde yer alan çoğu ilçe, özellikle Avrupa yakasındakilerin ee, çok düşük, kişi başına bir metrekarenin altında yeşil alan varlığı var. İstanbul'un temel sorunu bu örneğin. Mesela e, bence depreme hazırlanırken e, buradaki yeşil alanların özellikle, çünkü neden? E, o anda ulaşım şartları ne olacak? Yıkılan binalar nasıl bir e, izin verecek bize bir yerlere ulaşmamız için? Büyük ihtimalle oradaki yeşil alanlarımız bizim toplanma alanları olarak çok kıymetli yerler haline gelecekler.
Peki şu anda bu kadar betona boğulan, asfalta boğulan İstanbul'da sözünü ettiğimiz nüfus yoğunluğunun olduğu semtlerde yeşil alan yaratmak mümkün mü? Söz konusu olabilir mi?
Kesinlikle mümkün. Bir kere e, mevcut durumda imar planında yeşil alan olan ama kamulaştırılması gereken alanlar var. İmar planında hali hazırda.
Ha, hayır, mevcut ama yeşil alana başka bir bina yapılmış oraya.
Evet. Ya bina yapılmış ya özel mülk.
Dönüşümü söz konusu değil mi?
Evet, söz konusu bir kere bu yapılması lazım. İkincisi e, ulaşılamayan mahalleler olabilir. Çünkü mahalle ölçeğinde bakmak lazım. Bizim temel teorimiz şu. Bütün e, dünya örgütleri de aynı şekilde söylüyor. İşte on metrekare bir hedef var ama kişi başına düşen. Esas olay beş yüz metre içerisinde hemen bir yeşil alana ulaşmak evinizden çıktığınız zaman.
beş yüz metre
Evet. Yani altı kilometreyi bir saatte yürüyorsanız, öyle düşünürseniz, bir kilometreyi on dakikada yürürseniz, yani beş dakikada erişebileceğiniz bir çapta bir yeşil alan olmalı.
yarı çapında, evet. Yeşil alan olmalı.
Bu sadece tabii deprem için değil, dirençli kentler esprisi içerisinde bakmıyoruz.
Tabii. Sosyal hayat için de geçerli.
Sosyal hayat için de geçerli. Yani yaşantınız için. Çünkü yeşil alanlar aslında e, kentin e, nefes alma noktaları, dış mekan oturma odaları. Yani nasıl evinizde oturuyorsanız dış mekanda işinizden çıktınız, stresiniz var, elinize kahvenizi aldınız. İstanbul gibi bir şehirde tahmin edin, bir de yorgunsunuz. Oturdunuz, o müzik sesinin geldiği bir heykelin, bir sanat eseriyle buluştunuz, bir yeşilin içinde kendinizi ferahlattınız, biyoçeşitliliği yaşadınız, florasıyla, faunasıyla, yani hem yaban hayatıyla, her şeyiyle sizi bir anda başka bir dünyaya götürecek bir alan yeşil alanlar, o yeşil alan. Onun için bu özellikle de bunu işte bir sistem dahilinde, yani yeşil koridorlar diyoruz mesela, İstanbul'da onun çalışmaları yapılıyor. Yeşil bir sistem içerisinde, süreklilik arz eden bir sistem içerisinde bu sağlanırsa Bir kere deprem sonrası için bir avantaj sağlayacaktır. Deprem öncesinde de tabii özellikle yapılı, bu yoğun ve sağlıksız yapılaşmanın içerisinde nefes alacak noktalar oluştururken de bir şekilde kente dokunulmuş ve tedavi başlatılmış olacak diye düşünüyorum.
Sevgili hocam, bu yaşadığımız depremden sonra deprem bölgesinde suyun çok önemli olduğunu gördük. Su.
Evet, evet.
Peki İstanbul'da bir deprem bekliyor ve İstanbul denilince aslında adını su kültüründen alan semtler var. Örneğin Taksim.
Evet.
Neden Taksim? Suların dağıtıldığı yer, değil mi?
Evet, evet, evet.
Birinci Mahmut yaptırmıştı yanlış anımsamıyorsam o mahzeni.
Tabii, tabii.
E, keza işte Yerebatan Sarnıcı, kemerler.
Evet.
E, peki e, İstanbul'da beklenilen bir deprem sonrasında suyun ne kadar önemli olduğu öne çıkacak. Bu konuda neler yapılmalı?
Ee, bir kere ulaşılabilir olmalı. Yani temel sorun biraz önce de ifade ettiğim gibi kuzey ne kadar rahatsa İstanbul'un güneyi o kadar sıkışık ve ulaşılabilir olmaktan uzak. Su tesislerine de ulaşmak lazım. Su tesislerinin de ayakta kalması lazım. Fakat yine buna şey üzerinden cevap vermek gerekirse örneğin her park bunun için bir kaynak oluşturabiliyor.
Güzel.
Neden? Çünkü her parkın aslında bir sulama sistem şebekesi var.
Hmm.
Ve bu sulama sistem şebekesi de çoğunlukla bir depo aracılığıyla yapılıyor. Çünkü tekrar doğrudan şebekeden suyu çekmek yerine bir depo üzerinden almak doğru basınçta suyu alana vermeyi sağladığı için bir hidrofor odası ve bir e, su deposu var. Yani bu su deposu bir kere özellikle kişi başına elli kilogram, e, özür dilerim elli litre olarak düşünülüyor günlük su tüketimi. Şey, su ihtiyacını karşılamaktan bahsediyorum. Böyle bir hesaplama yapıldığı zaman her park aslında o ve oradaki depoları düşünürseniz bunlar beş yüz tonluk, bin tonluk depolar. Ciddi bir kalabalığın, ciddi bir insan nüfusunun ihtiyacını ilk anlarda karşılayabilir.
İhtiyacını karşılayacak. Peki sevgili hocam, e, şimdi hep böyle duyardık. E, yetmişli yıllarda da haber olurdu. Kışın Mecidiyeköy'e kurtlar indi. Ya da bugün görüyoruz.
Hı hı.
E, pek çok e, tatil beldesinde yaban do, domuzları dolaşıyor. Yani yaban hayatı ve kentleşme.
Evet, evet.
Yani bu o canlılar hakikaten e, birdenbire mi ortaya çıkıyorlar? Yoksa onlar hep orada mıydı?
Esasında hep oradalar. Tabii popülasyonları gittikçe azalıyor. Yeniden yabanlaşma diye bir kavram var dünyada. Rewilding diye adlandırılan orijinal ismiyle. Bunun amacı aslında bu yaban hayatı, biz işaret ettiğiniz birden çıkan bu yaban hayatı, insanların arasına gelen yaban hayatının esasında bu yaşam döngüsünde bir sıkıntı nedeniyle ortaya çıktığı oluyor. Yoksa kurtlar yaşadıkları bölgeden memnun, domuzlar yaşadıkları bölgeden memnun. Bütün hayvanlar kendi coğrafyası içerisinde yaşayıp kentliyle ortak yaşayabilirler. Aslında düşünürseniz insan çok şey olacak, dramatik bir söz olacak ama vahşi bir varlık. Çünkü buralarda biz yokken onlar özgürce yaşarken biz gelince bir yerlerde baskılıyoruz. Ee, İstanbul'da mesela birçok noktada esasında göçmen kuşların olsun, yerel kuşların olsun yuvaladıkları, e, beslendikleri yerler var. Ama bu yerler insanlardan kaçmaya başladıkça hep kısıtlı bir hale geliyor ve bir müddet sonra bir o döngü içerisindeki bir katman yok oluverebiliyor. O zaman siz işte mesela dağda yaşayan kurdun şehre indiğini görebiliyorsunuz. Hani çok klasik bir tabirle. Bu da bizim yaban hayatına nasıl yanlış müdahale ettiğimizi, aslında onların besin kaynaklarını yok ettiğimizi, o besin kaynakları yok edince onların yaşamak için başka yollar aramaya çalıştığını, e bir müddet sonra da insanla mücadele etmeleri çok zor olduğu için bu ortamda, bu koşullarda, doğal hayatta karşı karşıya gelsek tabii mücadele etmeleri kolay ama bu şartlar altında bu sefer e, yaban hayatının kaybolduğunu görüyoruz. Yani bu ilk başta basit bir şeymiş gibi anlaşılıyor ama o döngüyü bozmaya başladığınız zaman o döngü üzerinde esasında insan hayatına ve kent yaşamına zarar verecek birçok unsur da bu sefer daha ön plana çıkmaya başlıyor. Çünkü orada kontrollü bir şekilde yaşanırken yaşam evet. birden kontrolsüz hale geliyor. Yeniden yabanlaşmadaki esasında en büyük olay bu. Yani iklim değişikliği diye kocaman bir sorunumuz var aslında. Bütün bunların temeli, hani konutları nasıl tasarlayalım diyoruz ya, iklime göre tasarlamamız lazım. Kenti nasıl tasarlayalım diyoruz ya, işte sıcak rüzgarların, soğuk rüzgarların kente nasıl girip çıkacağını planlamamız lazım. Tarımı nerede yapacağız onu planlamamız lazım. Turizm imkanlarını planlamamız lazım. Bunların hepsi ama dikkat ederseniz iklimle ilgili bir şey ve e, iklim değişikliğinin getirdiği bütün şeyler, sıkıntılar e, bütün bu yaban hayatı üzerinde de etkisini gösteriyor. Ama biz eğer yaban hayatını ve yabanlaşmayı, kentin yaban kültürünü tekrar eski noktaya getirebilirsek ve herkes istediği şekilde beslenip istediği şekilde yaşamını sürdürebilirse kendi bölgelerinde, e, zaten iklim değişikliği sorunuyla da mücadele etmeye başlayacağız. Çünkü neden? Yaşam döngüsü doğru şekilde akmaya devam edecek.
Bu konuda galiba hocam İstanbul'da Boğaz'dan geçen e, yaban hayvanları daha şanslı.
Evet.
Değil mi? Yani biz hep çünkü karayı konuştuk ama bir de denizden, yani İstanbul içinden geçen denizde müthiş bir yaban hayatı var.
Evet, evet, evet. Yunuslarımız çok çok kıymetli, çok kıymetli, evet.
Yunuslar var. İstanbul'a özgü yaşıyorlar değil mi? Üç tür Yunus var. Ben çok güzel bir etkinliğe katılmıştım.
Evet, evet.
İstanbul Boğazı'nda Yunus gözlemleme etkinliğine. Orada örneğin ben üç tür Yunus'un İstanbul'da, İstanbullu olarak, yani göçmen göçebe değil, İstanbullu Yunuslar var.
Evet. Evet, evet.
Yani bu bilgileri daha çok hayata kattıkça e, galiba daha duyarlı kentler oluşturabiliriz.
Evet. Ya övün, övünmemiz lazım. Yani evet.
Yunuslarla değil mi? <laughs> Ne güzel.
Ee, yani nasıl e, köpeğimizle, kedimizle övünüyoruz değil mi?
Ne güzel.
Bu bizim kültürümüz diyoruz, sahip çıkıyoruz.
Ne güzel.
Aynı şekilde gerçekten orada İstanbul'un sembolü olan yunuslar var. Pek çok şehir, e, yurt dışında görürsünüz, batıda, doğuda hiç fark etmez. Kendi sahip olduğu e, yaban hayatının e, unsurlarıyla övünürler. Yani e, bizim de bunu bilmemiz ve bütün bunu bilirsek şu da kendiliğinden geliyor, sahip çıkıyoruz.
Yani o Yunus'un yaşam hakkına sahip çıkıyoruz. O, o zaman o saygıyla denizlere yaklaşıyoruz. Aynı şeyi onu demek istiyorum. Yani bütün kent için.
Bu duyarlılıkla kenti düşünüyoruz, yaşadığımız alanı, kaldırımın yüksekliğine kadar.
Evet, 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 evet.
Yani o yunusları önemsemeyen, görmeyen bir göz, yaşadığı kenti e, sokağındaki kaldırımın düzgünlüğünü, e, kendi e, otoparkını düzgün planlayamaz, değil mi?
Çok doğru. Çok doğru, çok doğru.
Talep edemez. Peki sevgili hocam, çocuklar, bir de çocuklar var. Yani aslında bu kent tasarımında e, benim en çok önem vermek istediğim konu çocuklar. E, oynayan bir kent düşünüyorsunuz siz. Nedir bu e, o, oyun ve kent ilişkisi?
Ee, yani tabii her şey yine e, yeşil alanların kullanımıyla başlıyor. Yeşil alanlarda ne yapıyor insanlar? Nefes alıyorlar, e, müzik dinliyorlar, dinleniyorlar, kitap okuyorlar. Yani hayata dair yemeklerini yiyorlar, değil mi? Arkadaşlarıyla buluşuyorlar, aşık oluyorlar. Birçok konu var yeşil alanlarla ilgili. Ve burada çok önemli bir konu da yine ailelerimizin özellikle büyük kentlerde birebir yaşadığı bir şey. Çocukları nefes alıyor, çocukları doğayla buluşuyor, çocukları kendi oyunlarını kurgulayabiliyor. Bunları incelerken tabii şuna geliyorsunuz. Oyun aslında çocuklara ait bir şey de değil. Çünkü onu izlediğiniz zaman esasında büyüklerin de oynamaya devam ettiğini görüyorsunuz ve oyunun kente yayılmasının, yani bu söylendiği zaman çok romantik gibi gelebilir ama gerçekçi bir ifadeden bahsediyorum. Oyunun kente yayılmasının e, kent sağlığı açısından çok önemi var. Çocuğun e, sağlıklı birey olması neyi etkileyecek? İyi bir kentte olmasını sağlayacak. Kentine o dönemde öğrendiği bilgiler oyunla olsun, diğer e, araçlarla olsun öğrendiği bütün bilgiler kente dair onun iyi bir kentte olmasını ve kentin de ileride daha e, keyifli bir yer olmasını sağlayacak. Çünkü kente sahip çıkmak çok kıymetli. Yani ortak bir yaşam sürüyoruz. Biz ne dedik? Şey, yunuslara kadar gittik, kurtlara kadar gittik. Yani bütün yaban hayatıyla bir arada. Sadece yunuslar değil, belki biyoçeşitliliği de konuşmak lazım. Her türlü bitki türünden bahsediyoruz. Hepsiyle beraber ortak bir yaşamı öğrenmenin yolunun oyun olduğunu düşünüyorum ben.
Çok güzel.
Yani çocukken başlayan bir şey. Çünkü çocukluk yaşınızda hepimiz olduk. Yani siz iki üç yaşındayken size devamlı bir şeyi böyle dikte edemezsiniz. Bazı şeyleri oyunla öğrenmek zorundayız ve ömür boyu da sürüyor bu iş.
Ve evet, yani korumacılık düşüncesi çocuk yaşta verilir ve bu da dikte edilerek değil, çocuğun dünyası olan oyunla ona kazandırılır.
Evet. Evet.
Bu yüzden kentlerimizde hep o oyun imgesini ön plana tutmalıyız.
Evet. Ön plan tutmak lazım.
Çok çok teşekkür ediyorum sevgili Çağatay Seçkin Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bilginin ışığıyla bizi aydınlattınız.
Estağfurullah.
Işığınız üstümüzden hiç eksik olmasın.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben e, bilimin ışığını bu Ramazan sohbetlerinde sizlere ulaştırmama katkıda bulunan Petrol Ofisi'ne de çok çok teşekkür ediyorum. Yarın akşam yeniden çok farklı bir bilim dalında, bilimin ışığında, mahya ışıklarında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.